Samsunlu vatandaşlara beslenmesi yasak olan hayvanlarla ilgili yeterince tedbir alınıyor mu diye sorduk. Bakalım ne cevap vermişler.
Pitbull'a karşıyım ben. Çünkü e, tehlikeli hayvan. Görüyoruz televizyonlarda. Saldırıyorlar, çocukları ısırıyorlar. Efendime söyleyeyim, e, yolda geçenlere olsun.
Bence yasaklanması lazım. Yasak aslında, kanunen yasak. E, Çünkü dolaştırılması, şey yapılması ama duyarsız kişiler bunu devam ettiriyor yani. Yani e, tabii ki çevreye zarar veriyorsa e, bu yarın bir gün bize vermeyeceği anlamına gelmez. E, hayvanlar da kendi özgür alanlarında, işte ağaçlık alanlarda, köylerde, ormanda e, yaşamaları gerekiyor.
Dışarıda biraz zor, böyle bena tutuyor her zaman. Bu sıkıntısı kimse yapmıyor ama o fut, futbol, onlar çok e, biraz agresif köpekler. Bizim de bizim de saldırıyor mesela.
Sahiplerinin dikkatli olmasını isterim. Ya önlem alınmasını isterim.
Yanında köpeğiyle geziyor. Örneğin geçen sokakta rastlıyoruz. Köpeğiyle böyle gidiyor yanında. Ama köpek bağlı değil elinde. Neden e, bağlı değil? Tuvaletini yapmak için bırakıyorlar. Örneğin çocuğa saldırabilir, bana saldırır. Yani almıyorlar.
Bence alınmıyor. Ee, başıboş gezen çok köpek var ve de sahipleri de yani bilinçsiz bence. Ana cadde değil de ara sokaklarda çok var bu tür şeyler. Mesela benim tak mahallemde var bir sürü. Çocukları sokağa çıkartamıyorsun, korkuyorsun, tedirgin oluyorsun. Tedbir alınması lazım. Ya ben de köpek besledim, ben de bakım yaptım ama benim köpeğim hiçbir gün dışarı salmazdım, dışarı çıkartmazdım ama diğerleri öyle değil. Yani diğerleri süs amaçlı gezdiriyor köpeği yani. Köpek bakmak değil amaçları ki. Süs işte çevreye işte şey değil yani. Uyum değiller.
Gördüğümüzü, televizyonlarda gördüğümüzü şey yapıyoruz yani. Daha tedbir alınmadığını görüyoruz.
Kesinlikle karşıyız. Bizim çocuklarımız var. Biz de ben de korkuyorum. Her gün sokaktayız çünkü işe gidiyoruz. Kesinlikle bunlar yasaklanmalıdır.
Bu hayvanlar zaten yıllardan beri hep aynı hikaye. Devamlı ısırıyorlar. Elinde sahibi boş bıraktığı anda ısırmaya meyilli hayvanlar. Bu hayvanlara daha başka yerde, korunaklı yerlerden başka dışarıya, şehir içine çıkartılmaması gerekiyor. Her insan gibi herkesin başına gelebilir.
Vallahi duyarsız insanlar alıyor diyemem yani, almıyorlar. Benim yok ama yani o televizyonlarda görüyoruz, iyi bir şey değil yani hayvanı olan insan sorumluluk alması lazım, dikkat etmesi lazım da çoluğu çocuğa, insanlara saldırır.